Suat ablam hayatta bırakmaz kahvaltısız.
Vallahi salmaz vallahi.
Biz de yedik çıkmadan. Ama durmaz bunun boğazı.
Usta. Kadın var başınızda kadın. Aç mısın tok musun diye sorununuz var. Biz ne yapalım? Aa, aa.
Ah garibim, ah bebeğim, ah yavrum.
Bana mı bu laflar?
Yani.
Göndereyim Fidan ablayı. Gözlemeler, börekler bir güzel doyursun seni.
Ablanın bonservisi bende. İstediğimi yapar zaten. Maksat senin elinden yemek.
Hmm.
Doğru söylüyor vallahi.
Aa, daha yemek yapmadın mı adama? Ne ayıp.
Yapmamışım herhalde. Ne bileyim.
Vallahi bu kadar lafın üstüne bir zahmet sıvarsın kollarını.
Becerebilecek misin kız? Geliyor mu elinden öyle şeyler? Bu her şeyi beğenmez bu da.
Bilmem vallahi abi. Umduğun değil, bulduğunu yiyecek o zaman.
O zaman ne yiyeceğini biliyorum
Evet işte Ali'cim.
Kardeşim geyik devam. Hoş geldin.
Günaydın.
Otur otur otur, otur geç şöyle. Geç geç.
Ya tamam otururum da yapmayın böyle.
Geç, geç.
Ya bir şey yok tamam.
Otur şöyle.
Geçti bitti değil mi? Ağrın sızın yaran maran kalmadı.
Yok yok abi demir gibiyim.
Maşallah maşallah.
Nöbetlere falan yazıyoruz arkadaşı değil mi Rıza Baba?
E öyle mızmızlanıp erkenden eve kaçmak yok yani.
Oho gelir gelmez.
Tabii tabii tabii. Aynen devam.
İnsaf be. Yuh be vallahi.
Yuh.
Aylin.
Amirim. İki çay
Kahvaltınız bitince hemen dağılıyorsunuz devreye, tamam mı?
hemen,
Ama Rıza Baba.
Hemen mi Rıza Baba? Oo.
İtirazı olan varsa?
Yo olur mu? He, hemen çıkalım bence.
Ben özledim vallahi sokakları.
Biz de seni özlemişiz be kardeşim benim.
Eyvallah.
Aç ağzını aç. Aç.
Ya yedim ben yedim.
Aç.
Oğlum diyeti vardır belki. Patlatma dikişleri ya.
Yok Olmaz.